İsviçre, Avrupa'nın en pahalı ülkesi olarak belirlendi. Federal İstatistik Ofisi tarafından yayınlanan iki bin yirmi üç yılı verilerine göre İsviçre, Avrupa'nın en pahalı ülkesi olarak zirvede yer alıyor. İsviçre, fiyat seviyeleri bakımından Avrupa Birliği ortalamasından yaklaşık yüzde altmış daha pahalı. İsviçre, Avrupa'nın en pahalı ülkesi olurken en ucuz ülke ise Türkiye olarak belirlendi. iki bin yirmi üç yılı verilerine göre İsviçre, özellikle eğitim, sağlık ve konut kategorilerinde A B'ye kıyasla oldukça pahalı. İsviçre'deki eğitim harcamaları A B ortalamasının yaklaşık üç katı, sağlık hizmetleri A B ortalamasının iki katı, konut ve temel hizmetler A B'nin iki katından fazla. Gıda, alkolsüz içecekler, restoranlar ve oteller gibi diğer kategorilerde de İsviçre'nin fiyatları A B'yi önemli ölçüde aşıyor. İsviçre'nin ardından en pahalı ülkeler sıralamasında İzlanda ve Danimarka yer alıyor. Öte yandan en ucuz ülkeler arasında Türkiye, Kuzey Makedonya ve Bosna Hersek bulunuyor. Almanya, Fransa ve İtalya gibi ülkeler ise A B ortalamasına daha yakın fiyat seviyelerine sahip.